Fehmi Hoca ile İngilizce kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün temel seviye A1, A2 düzeydeki arkadaşlarımız için İngilizce, Türkçe kolay bir metin çevirisi çalışması yapacağız. Umarım faydalı olur. İsterseniz hemen dersimize başlayalım. Parçanın başlığı Linda's Boss. Arkadaşlar parçamızın başlığı. Bunun Türkçesi Linda'nın patronu. Evet. Linda'nın patronu. Şurada L'yi de getirelim. Bu Linda'nın sonundaki nın, nün eki İngilizce'de arkadaşlar apostrof ve S harfiyle elde ediliyor. Bu iyelik ekidir İngilizce'de. Apostrof ve S harfi nın, nin, nun, nün anlamı veriyor. Every morning Linda goes to her work. Linda her sabah işe gider. She works in an office and she is a hardworking person. O bir ofiste çalışıyor ve o çalışkan birisidir. Hemen yazalım. Okay. She loves going to her work. O işine gitmeyi sever.
Every day her work starts in the morning at 8 o'clock. Her gün onun mesaisi saat 8'de başlar. She leaves her work at 9 o'clock at night. Gece saat 9'da işten ayrılır. She wants to be a good worker. O iyi bir çalışan olmak istiyor. But she has a problem with her boss. Fakat patronuyla ilgili bir sorunu var. He isn't a very good boss. O iyi bir patron değildir. He tells Linda to do a thing. O Linda bir şey yapmasını söyler.
Then he changes his mind about the work. Sonra yapmasını istediği işle ilgili kararını değiştirir. He tells Linda to do another work. Linda'ya başka bir iş yapmasını söyler. Then he again changes his mind about the work. Sonra yapmasını söylediği işle ilgili tekrar kararını değiştirir. He tells her to do a different work again. Tekrar farklı bir iş yapmasını ister. He changes his mind about that work too. Bu işle ilgili de tekrar fikrini değiştirir.
Linda's boss always repeats it. Linda'nın patronu bunu sürekli tekrar eder. He says something and then he says something else. Önce bir şey söyler, sonra farklı bir şey daha söyler. Linda does not like the change of mind. Linda sürekli bu fikir değişikliğinden hoşnut değildir. She wants her boss to make a decision. Patronunun bir karar vermesini ister. She doesn't want him to change his mind. Patronunun sürekli fikir değiştirmesini istemez.
Linda says it's a wasting time. Linda der ki bu bir zaman kaybı. Today Linda has made a decision. Bugün Linda bir karar verdi. She will go to his room, talk to her boss about her decision. Patronunun odasına gidecek ve aldığı karar hakkında patronuyla konuşacak. Linda says, I love the work. Linda işini çok sevdiğini söyler. Linda der ki ben işimi çok seviyorum. I work lots of hours. Uzun saatler çalışıyorum. I am a good worker. Ben iyi bir çalışanım.
But I cannot work like this. Ama bu şekilde çalışamam. We must work better. Daha iyi çalışmalıyız. You must tell me things to do and don't change your mind. Bana bir şey yapmamı söylemelisin ve bununla ilgili kararını değiştirme. Her boss listens. Patronu onu dinler. He understands she is right. Onun yani Linda'nın haklı olduğunu anlar. He promises her to listen to her advice. Onun tavsiyesini dinleyeceğine söz verir.
Now Linda is a happy worker. Artık Linda mutlu bir çalışandır. She works every day. Her gün çalışır. O her gün çalışır. Yani Linda. Linda. She starts at 8 o'clock. Saat 8'de, sabah saat 8'de çalışmaya başlar. Her work finishes at 4 o'clock. İşi saat 4'te biter. İşi saat 4'te biter. Evet. But she completes more things than she did. Fakat eskisinden çok daha fazla iş tamamlar. Both Linda and her boss are now happier than before. Artık hem Linda hem de patronu eskisinden çok daha mutludurlar.
Evet arkadaşlar, çalışmamızın, dersimizin sonuna geldik. Umarım faydalı olur. Bu temel seviyedeki arkadaşlar için bu çeviri çalışmaları. Bu noktada sizlere şunları da söyleyebilirim. Seviyenize uygun mutlaka kitaplar okuyun. Mutlaka sözlük kullanın, sözlük yardımı olsun. Sözlüğe bakın. Zorlandığınız kelimeleri not edin. Farklı renklerde gösterin. Yani kelime ezberleyerek ve sürekli reading dediğimiz okuma yaparaktan kendinizi, bilginizi daha çok geliştirirsiniz. Lütfen bunlara dikkat edin. Bu noktada daha da başarılı olacağınızı düşünüyorum. Ben şimdilik size veda ediyorum. Bir sonraki derslerde, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.